Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Ben İşleyen Motor Maslak İstanbul arkadaşlar. Şu an liftimizde 250'lik bir motorumuz var. Bu motor giderken ses çıkmış arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz neler olmuş. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar.
O ne?
Üst kapak kurtulmuş. Evet. Şimdi burada bir parça çıktı.
O ne Yaşar?
Bu ne ya? Parçalar var arkadaşlar. Oo, parçalar var. Alıyoruz. Evet, şunu da bir çıkaralım bakalım. Burada neler olmuş arkadaşlar?
Çok şeyler olmuş. Piston nerede Yaşar?
Evet arkadaşlar, piston aşağıda kaldı. Gömlek burada kaldı.
Piston da içinde.
Piston dönmüş arkadaşlar. Evet, piston dönmüş.
Al şunu ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorumuz parçalanmış.
Evet. Kol da gitmiş.
Kol gitmiş arkadaşlar. Yani böyle bir şey ilk defa gördük. Evet. Bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.